Mevsim sonbahar. Sonbaharda da bir çekim yapayım şöyle köyümüzü. Burası Dede Pınarı mevkii. Aşağısı Ümit Köse'nin gaz çiftliği. Horoz sesleri, kaz sesleri kendini gösteriyor burada. Dün yağmur yağdı. Hava bugün nispeten serin. Kapalı. Şöyle köyü çekeyim. Tepeden kuş bakışı. Gürsel Güner çatıyı yeniliyor. Bu sene bizim köyde inşaat yok ama çatı yenileyen çok oldu. Yafes Güner, Muhtar Fahrettin Güner, Nazım Zengin, galiba Haydar Alkan da aktardı. Gürsel Güner de aktarıyor. 5-6 aile çatısını komple yenilediler. Tahta, üzerine zifli kağıt ve yeni tavanı döşüyorlar.
Şöyle yakından tepelerdeki kekiği de göstereyim mi? Kekik, tepelerdeki kekikler. Evet.